Bir çocuk her gün bankaya gidiyor ve hesabına bir miktar para yatırıyordu. Banka çalışanları durumu garipsediler ve banka müdürüne anlattılar. Müdür, bir dahaki gelişinde bana yönlendirin der. Ertesi gün çocuk yine gelir ve bir miktar para yatırmak ister. Çalışanlardan biri onu müdürün odasına götürür. Müdür çocuğa sorar. Sen bir çocuksun. Bu kadar parayı nereden buluyorsun? Çocuk cevap verir. İnsanlarla bahse giriyorum ve kazanıyorum. Müdür güler ve sorar. Göster bakalım nasıl bir bahis. Çocuk der ki, ben gözlerimi öpebilirim. beş yüz T L'ye bahsine var mısınız? Müdür kabul eder. Çocuk bir hamleyle gözündeki lensi çıkartıp öper. beş yüz lirayı kapar. Çocuk gittikten sonra müdür düşünür ve düştüğü durumdan dolayı sinirlenir. Ertesi gün çocuk gelince ona şöyle der. Sen beni kandırdın, paramı geri ver. Çocuk cevap verir. Sizinle iddiaya girelim. Eğer siz kazanırsanız dün bana verdiğinizin üç katını size veririm. Ben kazanırsam hiçbir şey almam. Müdür hemen kabul eder ve çocuk müdüre sorar. İddia ediyorum, iç çamaşırınızın rengi mavi. Müdür kahkaha atar. Hayır, mavi değildi der. Çocuk ısrarla mavi olduğunu söyler. Müdür ısrarla değil der. En sonunda pantolonunu indirir ve gösterir. Bak, mavi değil, beyaz der. Adam iddiayı kazanır. Çocuk adama bin beş yüz lirayı verir. Tam kapıdan çıkarken müdür ona sorar. Bahsi kaybettin ama hiç de üzgün görünmüyorsun. Neden? Çocuk gülümseyerek cevap verir. Üzgün değilim çünkü fark ettiyseniz biz konuşurken çalışanlar bizi seyrediyordu. Pantolonunuzu indirteceğime dair yaklaşık on çalışanla her biriyle beş yüz liraya iddiaya girmiştim der. Sağlıcakla kalın.